Abi ben ne zaman yatırım yapsam diyorum, sonra saat gece on bir oluyor, yine hiçbir şey yapmamışım. Vakit yok ya, ne yapacağım ben? Her sabah yedide kalkıyorum, akşam dokuzda hala çalışıyorum, güya iyi bir işim var. Ama ne zaman kendime bakmaya kalksam ya zaman yok, ya hala ya da halip.
Vakit var da sen onu fark etmeye niyetli değilsin. Günde sadece bir saatini kendine ayırsan, bir yıl sonra bambaşka bir adam olursun Deniz.
Bir saat mi? İş var, trafik var, yemek, bir de dizi molası tabii. Yani zor abi sanki.
İşte bak, bu dediğin tam bir fakir baba zihniyet. Zengin baba ne der? Önce kendine ödeme yap. Benim sistemim basit. Sabah otuz dakika, akşam otuz dakika. Sabah öğren, akşam uygula.
Ne öğreneceğim mesela? Yani yatırım deyince borsa mı, altın mı, kripto mu?
Pazartesi temettü nedir? Salı, borsa nasıl işler? Çarşamba, E T F ediş. Perşembe, dijital ürün fikri. Cuma, kendi nakit sistemi.
Yani bir saatte milyoner mi oluyor?
Hayır, bir saatte milyoner olmuyorsun. Ama bir saatte milyonluk zihniyeti başlatıyorsun Deniz. Çünkü yatırım parayla değil, zamanla başlar.
Vay be, bugün mü başlayayım?
Hemen değil, şimdi. Bugünün otuz dakikasını bana bırak, sana bir P D F bırakıyorum. yedi günlük yatırım planı oku, yarın bana sorularla gel.